Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün bir sürü böyle TNT var. Şu anda TNT'leri test ediyorum. O zaman ilk olarak portal TNT'si varmış. Bir deneyelim. Dur, kırdım. Şimdi ne olacak? Bu niye olmadı? Aa, bir şeyler oluyor. İçindeki sıvı eridi ve ne oldu lan? İçinden yok. Buz yaptı. He. Şimdi Port Squid TNT'si diye bir şey var. Allah, bu tehlikeli bir şeye benziyor. Oo. Oo, arkadaşlar efektlere bakın. Muhteşem bir TNT'ymiş bu. Şu anda favori bu. Bu şu anda favorim bu TNT. Burada Disco TNT'si var. Bu nasıl bir şey? Döndü. Aa, bu da güzeldi. Bu kocaman bir TNT. Yok artık. Bakalım ne olacak. Hep beraber seyrediyoruz ve ne oldu? Patlamıyor. Aa, büyüdü. Kayboldu. Oyunum dondu. Arkadaşlar bu ne? Yok artık. Atom bombası gibi bir şey bu arkadaşlar. Oo. Arkadaşlar bu ne? Yok artık. Burada değişik bir TNT var. Bunu da şurada deneyelim. Allah, bu uzaylı TNT'siymiş. Ne oldu? Bize bir tane efekt verdi ki hemen efekt gitti. Aa, burada şans TNT'si var. Bakalım ne olacak. Dönüyor. Ne oldu? Aa. Aa, bize eşyalar verdi. Oha, bu eşyalar ne? Yani bize güzel eşyalar veriyor bu TNT'de. Yani pek beğenmedim bu. Roket TNT'si mi? Bunu al. Roket oldu. Budur, takip edeceğim. Ne oluyor? Oo, bu da çok güzeldi. Şimdi burada Healing TNT var. Bakalım. Aa, bu cam TNT'si. Ne oldu? Aa, bize cam verdi, uçtu gitti. Nereye gidiyor? Aa, bak ışık yanıp sönüyor. Patlayacak mı acaba? E bu sonsuza kadar gidiyor. Neyse, biz işimize bakalım. Şimdi burada diğer TNT'ler var. Bunlara bakalım.
Burada Warden TNT'si var. Tamam. Burada Excalibur TNT. Bu ne? Basılıyor bu. Allah, ne oldu? Ne oldu? Aa, bu kazıp duruyor. Etrafı kazıyor bu. Anladım. Bu Toxic TNT. En sevdiğim. Allah. Ne oldu? Aa, etrafa zehir saçtı. Yok artık. Şimdi sıra Ultra TNT'de. Bakalım bu nasıl bir etki yapacak. Yani pek beklediğim gibi değildi. Burada Impistum TNT var. Karanlık TNT. Pardon, yanlışlıkla şey yaptım, kırdım. Şimdi bu büyüyüp küçülüyor lan bu. Ne olacak? Bu kara delik TNT'si olamaz. Çekiyor beni. Aa! Kayboldu. Allah'ım, kara delik TNT'si var burada. Burada Creeper TNT'si var. Bunu da ateşledim. Ya pek beklediğim gibi olmadı. Ve bu Warden TNT'si. Bakalım ne olacak. Allah. Ne oluyor? Warden mı çıkacak? Ha yok, Warden'ın ses dalgaları. Bu enerji TNT'si. Allah, elektrik çarpıyor. Ne oldu lan? Dur, yakınında duracağım. Oo. Oh my god. Ama ben daha değişik bir şey beklerdim. Böyle havaya doğru yıldırım çıkarmasını beklerdim. Neyse, şimdi Nether TNT'si. Bu Blaze TNT'si lan. Allah, korkudan onu kırdım. Bakalım ne olacak? Etrafı ateş topları mı saçacak? Oo, etrafı ateş topları saçtı. Güzel güzel. Bakalım şimdi neler var. Şu TNT, bir de şu TNT ve şu TNT'yi test etmedik. Tam 4 tane test etmediğimiz TNT kaldı. Bu Love TNT'si. Ne olacak acaba? Çok merak ettim. Volkan gibi. O volkan gibi patladı. Bu normal TNT, biliyorsunuz bunun etkisini. Bu şey TNT, atmalı TNT. İki tane attım yanlışlıkla. Bakalım. Normal TNT'den daha çok mu patlatıyor? Normal TNT ile aynı patlatıyor. Lav'dan ne yapıyor bakalım. Lav'da o lavı yok. Lavı silip süpürdü.
Bu TNT'nin de böyle bir özelliği varmış arkadaşlar. Lavı silip süpürüyor böyle. Yutuyor. Neyse arkadaşlar, bu videodan bu kadardı. Benim en sevdiğim TNT'leri göstereyim şimdi size. Ben şunu çok sevdim. Başka nerede lan o? Kocaman bir TNT vardı. Şunu çok sevdim. Bir de şey, o nerede? Ha, Toxic TNT'yi çok sevdim ben. Onları bir daha patlatmak istiyorum. Bu böyle değişik bir şeydi. Bakın, etrafa böyle küçük TNT'ler saçıyor. Efektleri de çok güzel. Burada kocaman bir TNT var. Envanterimden dışarı çıkıyor resmen. Ve bu da oyunu kastırıyordu. Bunu hatırladıysanız böyle oyun kastı. Hiçbir şeye dokunmuyorum şu anda arkadaşlar. Ve oyun o kadar kastı ki bu havada kaldı. Aha. Ve bu da böyle bir etki yapıyordu. Ve bu da etrafa toksit zehir salıyordu. Bakın, ateşlediğimizde böyle zehri artıyor ve etrafa saçıyor. Bakın, burada zehir var. Evet arkadaşlar. Bu arada bu Sonic TNT'siymiş. Ben bunu hatırlamıyorum. Nasıl bir şeydi bu? Bunu bir daha yapmak istiyorum. Ya bu böyle dönüyor. He. Buydu, hatırladım şimdi. Neyse arkadaşlar, yeni bir videoda görüşmek üzere.